O ejderha benim.
Üzgünüm ama değil şövalyem. Aa!
Yeşil Şövalye onurlu bir mücadeleye hazır. Ha ha ha! Yakaladım. Wow! Yakalayamadım.
Kara Şövalye dumanların ardında görünmez oldu. Hıza! Seni yakalayacağım Mavi Şövalye. Ha?
Atlattım.
Ejderha devirdi.
Aa!
Benim sıram, ben de geliyorum.
Onlardan kaçmanın bir yolu olmalı.
Hey! Vay canına.
Yaşasın bayraklar.
Mavi Şövalye ejderhasını yine kurtardı. Ay!
Aa!
Aa! Aa!
Yakaladık. Hey, ejderha nerede?
Ejderha gitmiş.
Olamaz. Nereye gitti? Ah, neyse ki şu tepenin üstünde durmuş.
Ejderhayı ilk yakalayan en asil şövalyedir.
Tabii ki en asil şövalye ben olacağım.
Durun, hayır. Zafer yine benim olmalı. Olamaz. Ejderha kaçıyor.
Ejderhadan kaçıyoruz.
Aa! Aa! Aa!
O ejderha sonsuza kadar benim olacak.
Hayır, benim.
Evet.
Hayır, bu benim işim.
Geri gel ejderha.
Ejderha arayı açıyor.
Ha? Olamaz. O trenle çarpışacaklar.
Tabii turuncu şövalye durdurmazsa.
Kana, niye burada durdun?
Ne olduğunu bilmiyorum. Bir anda durdum kaldım.
Buharın mı bitti?
Ben buhar kullanmam ki. Elektrik gücüyle çalışırım. Ama akülerim de tamamen dolu. Bir terslik olmalı.
Ne olabilir peki?
Bilmiyorum. Öylece kala kaldım işte. Hareket edemezsem vagonlarımı Vickerstown istasyonuna nasıl götürürüm?
Peki ya ben hem seni hem vagonları oraya götürsem?
Şey, ama ya sen ıı, gün batımına kadar bizi yetiştiremezsen?
Senin kadar hızlı olmayabilirim ama seni zamanında götürebilirim. Sana Thomas sözü veriyorum.
Çok çarpıcı. Sağ ol Thomas.
Şimdi sıkı dur. Hadi yuvarlayalım.
İyi misin Thomas?
<laughs> Düşündüğümden biraz daha zormuş. Tekerleklerimi biraz daha yağlamam gerekebilir. Ha! Ha!
Gidiyoruz.
Ah! Evet, yola çıktık işte. Ah!
Thomas, acaba birazcık daha hızlanmamız mümkün olabilir mi? Şey, biz yalnız değiliz de.
Ha?
Thomas, senden rica etsek biraz hızlanabilir misin? Hardwick'e gitmemiz gerek hayatım.
Ve bugün gitsek iyi olur tatlım.
Tamam, anladım. Elimden geleni yapıyorum.
Ben de hızlı trenlerin gerçekten hızlı gittiğini sanıyordum.
<laughs> Geri bile gidiyor olabiliriz. <laughs>
Beni daha önce hiç başkası çekmemişti.
Lütfen hızlan artık biraz Thomas.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu?
Merak etme, aklıma bir şey geldi. Biz de arkadan gideriz. Gizli kestirme yolundan.
Sağ ol Thomas.
Bol şans.
Dikkatli ol hayatım.
Kaybolma ha.
Evet, sakın kaybolma. <laughs>
Bu yolun kestirme olduğundan emin misin sen?
Hiç korkma. Seni gün batımından önce Bakerstown'a götüreceğimi Thomas sözü verdi. Ve sözümü tutacağım.
Tamam. Yapabiliriz diyorsan. Dur.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Şuraya bak. Ne kadar tepe var ve çok eğimli. Benim gibi hızlı trenler eğimli yollara fazla hızlı girince devrilir.
<laughs> İyi ki bugün Thomas hızıyla gidiyorsun. Sen tekerleklerini sıkı tut ve eğlenceye hazır ol.
Nasıl bir eğlence bu?
Sana göstereceğim. Hazır mısın?
Galiba.
Hey!